Mutfakta olmayı sevenler. Bu kelimelerin İngilizcelerini biliyor musunuz? Bunu biliyorsundur. Spoon. Spoon. Peki bu? Fork. Fork. Bu? Knife. Knife. K'yi okumuyoruz. Bunların hepsine beraber bir şey söyleniyor. Cutlery. Cutlery. Böyle çatal, kaşık, bıçak hepsini bir arada görürsek cutlery. Şurada gözüme bir şey çarptı. Pot. Pot. İçinde soup olduğu için şu an elimde alamıyorum. Bu ne? Plate. Plate. A glass. Glass. Bu tencere tava kapaklarına da bir şey deniyor. Lid. Lid. Hadi bunu bilirsin. Cutting board. Cutting board. Yani kesme tahtası. Buna ne deniyor? Kase. Bowl. Bowl. Benim en sevdiğim parça. Nedenlerini bilen var mı? Apron. Apron. Son sorum da size. Buna ne deniyor? Yorumlara. Daha fazla video için takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Bye bye.